Evet, burada yapmış olduğumuz hayvan boyunduruğu. Hayvanın boynuna takılarak hayvanı kontrol altında tutuyoruz. Bu nasıl oluyor? Şimdi hayvanı ahıra bağlarken şunu çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Hayvan ahırda bağlı. Ama yangın anında şu halkaları çekip çıkarabiliyor. Neden bu yangın anında, diğer zamanda niye çıkartmıyor? Çünkü bakın şurada iğneler çıkıyor. Dikkat ederseniz yapının boyunun, boyunduruğun içinde iğneler var. Yani hayvan asıldığı zaman bu iğneleri yemek zorunda. Bu iğneleri yemeden bu halkayı açamıyor. Ama yangın anında ahırda bir yangın çıkmışsa hayvan bu iğnelerin acısına dayanabiliyor ama yangının acısı daha fazla olduğu için söküp bu halkadan çıkıyor. Çünkü bunlar, bu halkalar bu iğnelerin batışına göre ayarlanmış. Bu şu demektir. Hayvanı kontrol altında, ahırın içinde çok zayıf bir halkayla beraber tutturabiliyorsunuz. Yani hayvan tehlike anında canını kurtarabiliyor. Normal halinde asla bu iğneleri yemeyi kabul etmiyor. Gelelim ikinci bir daha şeyine. Evet, burada ikinci bir aleti otlama anında veriyorsun. Bunu takmamızın nedeni fındık bahçelerinde yüksek meyvelik ağaçların içinde hayvanlar meyvelere uzanmasın diye bunu takıyoruz. Hatta mısır tarlasına bile koyuverebilirsiniz. Evet, bunu takarak şurada halkası var ve çıt çıtı var, takıyoruz ve bu burada sabitleniyor. Şimdi hayvan boynunu kaldırdığı zaman dikkat ederseniz boynunu kaldırdığı zaman arkada iğneler var. İğneler sırtına batıyor ve hayvan boynunu kaldırmamayı öğreniyor. Kaldırmadan otlamayı öğreniyor. İşte bu alet onun için. Bu yukarıdaki alet de bir telin, tek bir tel kullanarak hayvanı tarlanın içinde tutabiliyorsunuz. Yani üç tane, dört tane tel çekmenize gerekmiyor. Tek telle beraber hayvan telin altından geçerken bu takıldığı için asılıyor, asılınca iğneler çıkıyor. Çıktığı için de Avrupa'nın yapmış olduğu elektrikli sistemin sistemi bizim sistemimiz daha ucuza, daha kolay olarak bizim sistemimiz onların sistemini geçmiş oluyor. Yani onlar elektrik harcıyor. Biz ise tek bir tel çekiyoruz, elektrik harcamadan bu aletten beraber hayvanı erazinin içinde tutmayı başarıyoruz. Evet, bu alet ona yarar.